Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Az önce yayınlanan S P K bültenine göre önümüzdeki hafta üç tane halka arz onaylandı. Ee, önümüzdeki, önümüzdeki hafta üç tane halka arz olacak şirket. Gördüğünüz gibi birincisi ÇATES Elektrik ve Üretim A Ş. Zaten videomuzda var. Videosunu çekmiştik. Hatta hafta sonu ÇATES Elektrik'in videosunu çekmiştim. Şeker Yatırım Menkul Değerler e, gördüğünüz gibi biri de Batı Ege Gayrimenkul Ortaklığı. ÇATES Elektrik yirmi dört milyon yedi yüz doksan beş bin liralık bir bedelli sermaye arttırımı artı sekiz milyon iki yüz elli beş bin T L'de mevcut ortakların pay satışıyla toplam otuz üç milyon elli bin lot satılacak. elli yedi lira on beş kuruştan satılacak. Halka arz büyüklüğü ise dört yüz doksan altı milyon beş yüz altmış sekiz bin T L halka arz büyüklüğü. Şeker Yatırım Menkul Değerler otuz beş milyonluk bedelli sermaye arttırımı, burası şirketin kasasına girecek. on yedi milyon beş yüz bin T L mevcut ortakların pay satışı. Toplamda elli iki milyon beş yüz bin adet pay satılacak. Halka arz büyüklüğü üç yüz altmış yedi milyon beş yüz bin T L. Batı Ege Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı iki yüz doksan milyon bedelli sermaye arttırımı yapılacak. üç liradan yapılacak. Halka arz büyüklüğü sekiz yüz yetmiş milyon T L. Bu halka arzlar büyük ihtimal her üçü de Batı Ege, tam e, emin değilim ama Batı Ege'de olabilir ama iki tanesi e, hisse alış menüsünden olacak ve T bir T iki geçerli. Yani o anda hisse sattığınız anda e, halka arza katılabilirsiniz. Batı Ege'ye bakacağım. E, Batı Ege'de de yine hisse alış menüsünden de olabilir. Halka arz menüsünden de olabilir. üç tane şirket. Ben e, ÇATES Elektrik'le alakalı videoyu kanalıma yüklemiştim. Çok detaylı bir video çektim ÇATES Elektrik'le alakalı. Çatalağzı Termik Santral. E, bununla alakalı bakın birebir hissenin fiyatını bulmuştum ben. Hatta o videonun bir kısmını, o kısmını izletmek isterim sizlere. Bu benim yeni enerji şirketi borsaya geliyor. Çatalağzı Termik Santrali taslak izahname diye. Bakın ben elli yedi lira on beş kuruş olduğunu zaten burada açıklamıştım. bir milyar sekiz yüz seksen sekiz milyon halka arz büyüklüğümüz var. Satılacak pay adet otuz üç milyon elli bin T L pay satılacak. Böldüğümde ben bunu elli yedi lira on beş kuruş pay başına değer. elli yedi lira on beş kuruş çıkar arkadaşlar. Ee, halka arz büyüklüğü bir milyar sekiz yüz seksen sekiz milyon sekiz yüz yedi. Aslında ben tam elli yedi lira on beş kuruşu bulmuştum ama burada birazcık e, rakamları yuvarladığım için e, elli yedi lira on beş kuruş e, bir hissenin değeri. Şirketin toplam sermayesi yüz altmış beş milyon iki yüz bin lira olacak. Onun da bilgisini verelim. Ee, şöyle bir hesaplama yapalım. Şirketin son dört çeyrek karı bu şirketin e, Çatalağzı Termik Santrali son dört çeyrek karı dört yüz seksen sekiz milyon T L.
Ben burada F K'sını da hesapladım.
Sermayesi ise yüz altmış beş milyon T L. Yani dört yüz seksen sekiz milyon son dört çeyrek karı var. Üçüncü çeyrek belli değil çünkü şirketin. Sermaye, e, halka arzdan sonraki sermayeden bahsediyorum. yüz altmış beş milyon iki yüz bin T L olacak. Burada hisse başına iki lira doksan beş kuruş bir hisse başı kar çıkar ortaya. E, yani şirket e, son dört çeyrekte iki lira doksan beş kuruş hisse başı kar e, ortaya çıkmış. elli yedi nokta on beştir e, bir adet payın değeri. E, ben bunu iki nokta doksan beşe böldüğümde F K oranı on dokuz otuz.
Evet, şirketin F K'sını da on dokuz nokta üç olarak hesaplamıştım. Fiyatın da elli yedi lira on beş kuruş geleceğini söylemiştim. Bu taslak izahnamede söylemiştim bunu. E, yalnız Çates Elektrik'in halka arz büyüklüğünü sanırım acele ettim. Yanlış hesapladım. E, Çates Elektrik'in halka arz büyüklüğü e, dört yüz doksan altı milyon değil. Çates Elektrik'in halka arz büyüklüğü bir milyar sekiz yüz seksen sekiz milyon arkadaşlar. Sanırım aceleyle ben onu yanlış hesaplamışım. Çates Elektrik halka arz menüsünden olacak. Hisse alış menüsünden değil, halka arz menüsünden olacak. Onu da düzeltmek isterim sizlere. Peki, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, kanalımıza abone olup bize destek verirseniz seviniriz. Herkese iyi günler diliyorum. Bol kazançlar.